Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Değerli kardeşlerim, sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte insanlar adeta her şeylerini bu platformlarda paylaşmaya başladılar. Ve öyle bir hal aldı ki hiçbir özel konu kalmadı. İnsanlar yediğini, içtiğini, gezdiğini, tozduğunu, her şeyini bu sosyal medya mecralarında, ortamlarında paylaşıyorlar. Bu paylaşma öyle noktalara vardı ki insanların özel hayatı kalmadı, mahremiyet kalmadı. İnsanlar her bulduğu şeyi paylaşmaya başladılar ve bir de burada şöyle bir sakınca da ortaya çıktı. Yani birilerine beğendirme, beğen tuşu var biliyorsunuz, beğenme seçeneği var. Bu beğenme seçeneği insanları öyle noktalara itti ki insanlar çok beğeni almak adına her türlü şeyi kendilerine mübah görmeye başladılar. Yeter ki çok fazla beğeni alalım, insanlar bizi takip etsin, takipçimiz artsın şeklinde gayret içerisine girdiler. Ve öyle bir şey ki bu sosyal platformlarda bulduğumuz her şeyi paylaşır hale geldik. Her bilgiyi ulaştırır hale geldik. Sorgulamadan, neticesinde ne çıkacağını düşünmeden, fitneye sebep olur muyuz olmaz mıyız hiç bakmadan, önümüze gelen her şeyi, bulduğumuz her şeyi önünü arkasını araştırmadan paylaşan bir toplum haline geldik. Özellikle beğendirme yarışı, en çok beğeni alma, en çok takipçi sayısına ulaşma gayretleri insanları öyle noktaya ulaştırdı ki takipçi sayısını artırmak ve beğeni sayısını artırmak için insanlar ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Oysa ki kardeşlerim, bir Müslüman şunu bilmelidir ki ağzından çıkan her şey, her söylediği söz ve yaptığı her şey bir gün gelecek sorulacak. Rabbimiz tarafından sorulacak. Yani Allah'tan korkması gereken ve söylediği her kelimeden hesaba çekileceğini bilmesi gerekirken insanlar bugün korkusuzca her şeyi söyleyebilmekte, paylaşabilmekte ve yalan yanlış demeden, doğru demeden bu bilgileri insanlara ulaştırmaya çalışmaktadır. Oysa Rabbimiz Subhanahu ve Teala Kaf suresi 18. ayette şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ma yelfizu min kavlin illa yedeyhi rakibun atid.
İnsan hiçbir söz söylemez ki onu gözetleyen ve dediklerini kayda geçiren bir melek hazır bulunmasın. Yani her söylediğimiz şey kayıt altına alınmaktadır. Her yaptığımız amel kayıt altına alınmaktadır. İsra suresi 36. ayette şöyle buyurulmaktadır. وَلَا تَكْفُوا مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Bilmediğin şeyin ardına düşme. İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Çünkü göz, kulak ve kalp hepsi sorumludur. Hepsi sorguya çekilecektir. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurmaktadır. Kişiye yalan olarak her duyduğunu anlatması yeter. Böyle bir durum varken kardeşlerim, internet ortamında neyi paylaştığımıza, ne yapmak istediğimize çok iyi karar verelim, çok iyi düşünelim. Önünü arkasını çok iyi hesap edelim. Masum bir insanın yaptığı hatayı ifşa etmeyelim. İnsanların hatalarını başkalarına yaymayalım. İnsanların açıklarını yayma değil, kapatma taraftarı olalım. İnsanların hatalarını kapatırsak, onların günahlarını, açıklarını örtersek, kıyamet günü Allah da bizim hatalarımızı örter. Ve insanlar içerisinde bizi rezil etmez. Eğer biz bugün dünyada bir takım beğeniler alacağız, insanları memnun edeceğiz diye paylaşımlar yaparken Allah'ı kızdırırsak, o halde kıyamet günü ne cevap vereceğiz kardeşlerim? Nasıl hesap vereceğiz? İnsanların hiçbir hatasını ve sürçmesini paylaşmamak gerekir. Burada birilerinin beğenisini kazanırken Allah'ın gadabını celbedebiliriz. Amelimizi beğendirmeye çalıştığımızda hiçbir şey elde edemeyiz. Amelimizi sadece Rabbimize beğendirmek zorundayız. Ona beğendirme çabası içerisine girmek zorundayız. Hesap gününde yaptığımız ameller bize sorulduğunda, benim için ne yaptın ey kulum dediği zaman Rabbimiz, biz buna doğru cevap verebilmeliyiz. Eğer veremezsek, senin rızan için paylaşımlar yaptım, senin rızan için tebliğ yaptım dediğimizde, hayır, sen bunu ne kadar çok beğeni alırım, insanlar ne kadar çok beğenirse bundan istifade ederim diye yaptın ve nitekim de insanlar beğendiler diye yüzümüze çarpılabilir. O halde amelimizi insanlara değil Allah'a beğendirmek zorundayız. Kaç tane beğeni aldığımız değil, Allah için ne yaptığımız önemlidir kardeşlerim. Amelimizi yalnızca Allah'a beğendirirsek bunun karşılığını alabiliriz. En küçük bir riya bulaşırsa, O amelimiz boşa çıkar, hiçbir şey kazandırmaz ve hatta hesap gününde başımıza dert açar. Niye? Çünkü Allah'tan başka birisine beğendirme gayretinde olduğumuz için ona şirk koşmuş oluruz. Allah böyle bir durumdan bizi korusun. Bu durumda kardeşlerim, internet ortamında olsun ya da başka ortamlarda olsun, her ne amelimiz olursa olsun mutlaka sadece Rabbimize beğendirme gayreti içerisinde olmalıyız. En küçük bir şekilde insanlara beğendirme ya da onların hoşnutluğunu kazanma gayretini düşünmemeliyiz. Yalnızca Rabbimize boyun eğmeli, yalnızca ona ibadet etmeli ve yalnızca onu razı edecek işler peşinde koşmalıyız. Rabbim bizi riyanın gizlisinden, açığından sakındırsın. Ona şirk koşacak amellerden bizi uzak tutsun ve yalnızca onun rızası için çalışan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.